Üzerini çizdi gitti, canı sağ olsun. Ben hep ona sahurdaydım, iftar etmedim. Orucumu bozdu gitti, canı sağ olsun. Yahşiydim, yaman oldum yarın gözünde. Koydu beni bir tarifsiz gamda, hüzünde. Bilemedim, veda varmış selam sözünde. Bilmem neden kızdı gitti, canı sağ olsun. Dedim ki ben karanlığın ortasındayım. Gönlünün neresi boşsa orasındayım. Öğle ile ikindinin arasındayım. Akşamıma sızdı gitti, canı sağ olsun. Anlaşmıştık, beklemeye talip olmuştum. Vuslat değil, hasretinde huzur bulmuştum. Yürümesi bayramımdı, gülmesi muştum. Yüreğimi ezdi gitti, canı sağ olsun. Bana uzak olsun artık aşkın erdemi. Rıhtımına çekiliyor bir yorgun gemi. Yüreğinin ortasına yaptı türbemi. Hüvelbaki yazdı gitti, canı sağ olsun. Cücesini üzdü gitti, canı sağ olsun.